Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizden gelen görevler tam tamına 71. bölümdeyiz arkadaşlar ve yıllardır devam ettiğim o seriyi eskitmiyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kimlerin yorumları çıkacak, bayağı bir yorum almışlar diye duydum. Bakalım senin de yorumun çıkmış mı? Eğer bu serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız ve bu kadar ara istemiyorsanız, çok sık görev ceza istiyorsanız bu videoyu beğendiğinizi like sayısından anlayacağız. Göstermelisiniz arkadaşlar. Like atın ve gösterin. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. <laughs> Maya yok. Merhaba ben. Evet arkadaşlar, şimdi ben uzun zamandır bu videoyu çekmiyordum ve sizin yüzünüzden arkadaşlar, evet. Yani sizin yüzünüzden çekmiyorum uzun zamandır. Az like attınız diye bu videoyu çekemezmişim. Bana öyle demişlerdi. Zar zor ikna ettim. Haberiniz olsun. Çok zor ikna ettim. O zaman ilk görevle başlayalım. Ver arkadaşım. Görev: bir rüya görmüşsün gibi davran, Maya'ya saçma sapan şeyler anlat. <laughs> Ceza: 1 dakika Maya hesabını yönetsin. Bu seriye bayılıyorum arkadaşlar. Bu benim çekmeyi en sevdiğim video tarzı. O yüzden lütfen çok fazla like atın. Devam etsin. Tamam. Neyse, Maya'ya hesabımı vermeyeceğim. Özellikle 1000 elmasım varken. Şimdi Maya'ya saçma sapan bir rüya görmüşüm gibi bir şeyler anlatacağım.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
Ben bugün bir rüya gördüm.
Hadi ya. Ne?
Ah.
Ne oldu? Ne gördün? Söyle. Ben rüyaların anlamlarını biliyorum Özgü.
Alikorn olmuştum.
Alikorn ne demek?
Hem boynuzum hem de kanatlarım vardı.
Hadi ya.
Evet.
Vay şanslı kız.
Ama boynuzum omzumdan çıkmıştı. Buradaydı boynuzum.
Aa,
Kanatlarım da bacaklarımdaydı.
Hadi be.
Aynen. Sonra eve gittim ben. Sen geldin.
Ben geldim.
Aynen. Oradan biz İstanbul'a doğru gidiyorduk. Sonra sen bir baktık bagajdan çıktın.
Arabayla mı gidiyorduk?
Evet.
Aa.
Sonra bagajdan bir çıktın. Arabanın üstünde evimiz var.
Hadi ya.
Sonra biz seninle eve çıktık. Sen bana dedin ki Özgü, üniversiteye geçeceğim, ders çalışmam gerekiyor.
Ben. Hadi ya.
Sonra ben kanalı bıraktım.
Gerçekten mi?
Tüm takipçilerim arkadan bizi arabayla korna çala çala takip ediyorlar.
Hadi be.
Evet, bayağı kuyruk.
Anlamını söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Bu anlattıklarının tümünü hesapladığım zaman bütün hepsini bak kendi kafamda ayrı ayrı anlamlandırarak birleştirdiğim zaman senin hayatında piyango bilet çıkacak sana.
Evet. Hı. Ben piyango almıyorum.
Milli piyango oyna.
İyi de almıyorum.
Bu aralar milli piyango oyna.
Ne alakası?
Çıkacak sana. Sana çıkacak çok büyük miktarda. Milli piyango bir kağıttan para gelecek.
Evet Maya. Tamam Maya, sakin ol, tamam.
Kağıttan nasıl para gelebilir? Nasıl sana birisi çek senet yazamayacağına göre.
Tamam Maya, sakin ol. Tamam, haklısın.
Milli piyango al.
Çok haklısın.
Sayısal loto oyna.
Tamam. Tamam.
Olmadı toto oyna. Sayısal.
Psikolojisi bozulmuş ya. Ben mi bozdum acaba? Yok arkadaşlar, milli piyangoymuş da alayım bari arkadaşlar. Maya bu aralar malum aurası yüksek kızın. Neyse devam edelim. Görev Flame kıyafetleri giyinip çevrimçi ol ve takipçilerin yanında Buster Flame'de. Bunu bana neden yapıyorsunuz <laughs> arkadaşlar? Cezaya bakalım. Ceza 5 eşek ev hayvanını sat. Bir daha bana eşeklerimle ilgili bir şey yazmayın. Bana eşeklerimle ilgili bir şey yazmayı cüret edemezsiniz. Eşeklerime bir şey yapmayacağım. Tamam mı? Eşeklerim benimle. Şimdi yavaşça Flame kıyafetlerini giyineceğim. Siz de eşeklerimden uzak durun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Flame takımının kıyafetlerini giyindim. Çok mutluyum. Şimdi tacım çıkaracakmışım öyle dediler de böyle kalacağım. Tamam, böyle kalıyorum. Mutlu, mutlu ol diye bir şey yazmamışlar. Şimdi kendimi çevrim içi yapıyorum. Çevrim içi yapıyorum. Gelin arkadaşlar, tamam mı? Çevrim içi yaptım. Şimdi özel dünyayı da herkese açıyorum. Hazır mısınız? Açtım, tamam mı? Eşeklerimle ilgili kimse bir şey yazmayacak. Anlaşılmayan bir şey var mı? Neyse arkadaşlar şimdi. Flame diyecektik değil mi? Buster Flame. Buster Flame. Uhu. Emoji atma diye bir şey dememişler. Yani. Şaşırıyorlar arkadaşlar. Bakın herkes şaşırıyor. Teşekkür ederim. Buster Flame. Beni anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buster Flame. Herkes ağlıyor benim yerime. Üzgünler arkadaşlar. Şaşırıyorlar, ağlıyorlar. Buster Flame. Çok zor altındayım. Eşeklerimle tehdit edildim. 5 tane eşeğimle tehdit edildim. Buster Flame.
Özgü bak milli piyango. Aa.
Yine mi ya?
Sen.
Yok yok.
Aa!
Yok yok sen...
Takım değişikliği mi yaptın sen?
Yapmadım. Şu anda başka bir şey yapıyorum.
Vay be! Ne kız ama! Bastır Flame!
Hayır.
Tabii ki arkadaşlar. Bastır Flame! Hadi bakalım. Bastır. Hadi. Bastır Flame. Niye öyle emoji atıyorsun Özgü?
Çünkü istemiyorum.
Ne yapıyorsun?
Yaptım arkadaşlar. Tamam yaptım ya. Ben özel niye açıyorum? Tamam yaptım işte.
Ne yaptın?
Sana mı soracağım?
Bastır Flame! Hadi bakalım bastır.
Yok. Bastır olsun. Açamıyorum. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. WELİXY'yi arayıp YouTube'a bırakacağını söyle. 2 dakika boyunca. 2 dakika bir de. Ceza ne? 2 dakika boyunca onu tanıtmayanın gerçek adını ve yaşını söyle. Maya'yı çıkar. Maya'yı çıkar derken Velix'e kural ihlali yapmışlar. 500 bine dedik. Mal mal bakmayın yüzüme yani. Kim aldı bu görevi şu an buraya? Ben bunu çekmek kural ihlali var. Hile yapıyorsunuz. Yapmak zorundayım şu anda. WELİXY'yi başka çare bırakmıyorlar ki. WELİXY'yi arıyorum arkadaşlar. Arıyorum. Ve YouTube'u bırakacağımı söyleyeceğim. Nedenlerini falan söyleyeceğim. Ama gerçekten video oyunu olduğunu söylememem gerekiyor. Ve ağzımdan kaçırmayacağım. Gülmeyeceğim ve ben iyi rol yapan biri olduğum için şu anda ciddileşiyorum. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Çok önemli yazdım ona. Hatta aradım. Ama bakmadı. Aa yazıyor. Evet yazıyor. Şu anda tamam. Bir dakika. Ne yazacak? Dur arayayım bari. Hazır. Alo?
Alo.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ya ben de iyiyim de bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Ya ben şimdi kimse yok da ben bir karar aldım da bunu sadece sana söylemek istiyorum.
Tamam, dinliyorum seni. Kötü bir şey yok değil mi? Korkutma beni.
Ya ama bir şey söyleyeceğim, aramızda kalsın tamam mı?
Tamam, söz aramızda.
Tamam. Yani sadece ikimiz bileceğiz.
Tamam.
Ya şey bu aralar benim biraz fazla üstüme geldiler. Bir de şey yani çok büyük insanlar kanalımı şikayet etmeye falan kalktılar. O yüzden ben de yani daha fazla devam edemeyeceğim galiba.
Çok büyük insanlar dediğin kim?
Yani işte öyle.
Devam edemeyeceğim derken bırakıyor musun? Kanalı mı bırakıyorsun?
Ya evet öyle bir şeyler düşündüm ama of bilmiyorum. Ben gerçekten çok kararsızım. Ne yapacağım bilmiyorum.
Maya ile konuştun mu?
Konuşmadım tabii ki, ona söylemedim daha da ben artık istemiyorum. Aileme söyledim, istediğini yap dediler.
Ya Özgü tabii sen yine istediğini yap da yani yanlış bir şey yapmadıysan neden bırakıyorsun ki?
Ya bilmiyorum, insanların biraz fazla zoruna gitti galiba.
Anladım.
Yani Ben artık bırakıyorum kanalı.
Bırakma ya. Sen yanlış bir şey yapmadıysan yani herkesin bir şeyler demesi yani her kafadan farklı bir ses çıkması neden önemli ki?
Ya bilmiyorum gerçekten. Yani çok etkilendim son olan olaylardan sonra.
Ben yorumlara baktım, seni destekleyenler daha fazlaydı aslında ama arka planda kötü bir şey olmadı değil mi?
Üf, ya sorma ya, ben çok üzüldüm, her gün ağlıyorum. Şikayet ettiler diye. Geceleri uyuyamıyorum, gözüme uyku girmiyor.
Benim yapabileceğim bir şey var mı Özgür?
Ya yanıma gelmeni çok isterim aslında.
Vallahi keşke öyle bir şey yapabilsek ama.
Şaka! <laughs> Kamera şakası yayınlayabilir miyim?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Evet, yayınlayabilir miyiz?
Olur, yayınlayabilirsiniz. <laughs> Ne oluyor?
Çok üzüldün mü?
Özgü ya.
İnandın mı?
Ne bileyim yani Maya'ya neden haber vermedin onu düşünüyorum bir yandan.
Ben şimdi görev ceza çekiyorum da bana görev vermişler. WELİXY'yi arayıp kanalını kapatmanı falan söyle demişler. <laughs> O yüzden.
<laughs> Niye böyle bir şey yazıyorsunuz arkadaşlar ya?
Seni çok seviyorlar arkadaşlar. WELİXY'yi seni çok seviyorlar.
Tamam o zaman öptüm seni. Bir şey yok değil mi? Eminsin?
Eminim ya, yok bir şey. Çok üzüldüm, çok ağlıyorum, onun dışında bir şey yok işte.
Tamam. <laughs> Allah'a emanet ol, hadi görüşürüz.
<laughs> Seni seviyorum, bay bay.
Ben de seni seviyorum. Bay bay.
Arkadaşlar biz WELİXY ile birbirimizi çok seviyoruz da WELİX'e öpücük atıyorum sana. Görüşürüz.
O zaman arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben kaçtım. Görüşürüz.
Bay bay. Bu kız her zaman bizim yanımızda, benim destekçim, yani ne olursa olsun kötü zamanında veya iyi zamanında yanımda olan birisi. Bu kız bu aboneyi hak etmiyor arkadaşlar. Daha fazla abone olun lütfen. WELİXY'ye de abone olun arkadaşlar. Herkes WELİXY'ye abone olsun. Bana da abone olun. <laughs> İkimiz de yükselelim arkadaşlar. Görev bir paket krem şantiyi saçına sür. Gülüyorlar. Yani <laughs> arkadaşlar niye krem şantiyi saçıma süreyim? Ha, sınavlar bitti ya. Hayal falan görüyorum herhalde. Vesileyi çıkartıp saçlarım beyazladı de. 2 dakika boyunca inandırmaya çalış. <laughs> Benim rüyaların saçmalık seviyesi. Ve tüm pet sepetine yaymasını iste. İnanmazsa inanması için uğraş. Süre dolunca şaka olduğunu söylemeden koy ama inanmazsa cezayı yap. <laughs> Ya 2 dakika boyunca saçım beyazladı diyeceğim, inandırmaya çalışacağım. İnanmazsa ceza yapacağım. Ceza ne? Maya'yı çıkartıp şu an son pembe renk günlerini <laughs> yaşıyorsun. 5 dakika sonra siyah olacaksın. Admin söyledi de bol şans. Parti emojisi. Bir de şans diliyor. Bir de şans diliyor. Bir de kalp koymuş.
Bir de beni sevdiğiniz... Yani bir dakika, Vesile inanmazsa ben krem şantiyi kafama boşuna mı sürmüş olacağım? Daha sabah duş aldım. Krem şanti gelsin. Uzun zamandır sihir yapmıyordum. Çok özel bir an olacak benim için. Hazırlayın arkadaşlar. Çok özel bir an olacak benim için. <laughs> O zaman... Ay yıpranmışım arkadaşlar, yoruldum da bu ne ya? Yarım çalıştı sihrim. Hazır olup gelsin. Bu ne ya? Sıvı bu. Mikser bulamadınız. Arkadaşlar elimizde mikser olmadığı için ben bunu neyle süreyim elime? Poşet var mı? Eldiven. Küçük kap. Saçımı süreceğim her... Elimi mi daldırayım? Bakıyorlar mı ama da. Ben en iyisi al şunu. Al şu peçeteyle alıyor. Bana eldiven getirmemiş. Ben burada elimi daldıracağım. Evet arkadaşlar. Ayna da yok herhalde. Şimdi arkadaşlar bir de 2 dakika Vesile'yi <laughs> ikna etme süresi var arkadaşlar. Şöyle. Ya Vesile buna oha inanabilir bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Uy, katılaştıramadılar da zaten. Ne diyeyim ben böyle şeyin arkadaşlar. Bu nasıl bir şey yaşıyorum ben ya? Sürdüm. Mutlu oldunuz? <laughs> Evet, şimdi Vesile'yi çıkarıp 2 dakika boyunca saçlarımın beyazladığına ikna etmek zorundayım. Eğer 2 dakika boyunca ikna edemezsem ceza neydi? Maya'yı çıkartıp şu an son pembelek günlerini yaşıyorsun. 5 dakika sonra siyah olacaksın de. Admin söyledi de diyeceğim. Bu halimle diyeceğim. Maya beni bu halimle görürse benimle kaç yıl boyunca dalga geçer, haberiniz var mı? Vesile'yi beyaz saçlı olduğuma ikna edeceğim. Boşu boşuna yapmadım ben bunu arkadaşlar. Şimdi Vesile'yi çıkarıyorum arkadaşlar. Vallahi bilgisayar azıcık krem şanti oldu. Kusura bakmayacaksınız artık. Vesile'yi çıkartıyorum. Ana, ay hala böyle kaldı. Yılbaşından beri çıkarmadım mı ben bunu? Ay 6 aydır çıkarmamışım. Vesile.
Merhaba Özgücüm.
Bir şey söyleyeceğim.
Şapkamı bir çıkartır mısın?
Çıkartayım da benim sınav haftam bitti ya.
Evet.
Benim saçlarım beyazladı.
Saçlarım beyazladı.
Evet.
Özgücüm burnunun oradan bir şey akıyor.
Bir şey akmıyor. Hasta oldum.
Kaşının ortasına akmış.
Hasta oldum ben.
Hasta oldun.
Evet.
Bunlar saçının beyazları.
Evet.
Saçlarına ak mı düştü?
Evet.
Anladım.
İnanıyorsun değil mi?
Hı hı. Neyse benim gitmem gerekiyor.
İnanıyor musun? İnanmıyor musun?
İnanmıyorum Özgücüm.
Lütfen inanıyorum de ya.
Saçına bir şey sürmüşsün.
Bak inanıyorum desen ölür müsün?
Saçına bir şey sürmüşsün.
İnanıyorum de.
Krem şanti mi o?
Nereden? <laughs> Ya bak neye inandığın önemli değil. İnanıyorum de yeter bana.
Ay inanamıyorum Özgücüm. Dudağının oralara falan yedin mi sen sürerken? Anladım.
İnanıyorum de.
Akıyor Özgücüm şıp şıp.
İnanıyorum de.
Nasıl inanayım ben buna?
2 dakika boyunca.
Zeka seviyem benim bu kadar düşük mü sence?
2 dakika boyunca ikna olmayacaksın değil mi?
Olmayacağım.
Dilimi boşuna yormama gerek yok. Allah senin belanı vermesin, tamam mı? Senden nefret ediyor.
Sağ ol.
Hayır pislik.
Teşekkür ederim.
Geri zekalı.
Sensin o be. Özgü bak. Ay ne oldu sana?
Tamam bak.
Saçına aklar düşmüş Özgü.
Hiçbir şey, tamam hiçbir şey söyleme bana.
Saçın beyazlamış. Baksana. Saçına aklar düşmüş Özgü.
Bu bile bir şey söylemeden inandı be. Utan Vesile, bok mu var?
Ne oldu sana? Kim ne yaptı sana?
Bak
Arkadaşlar yazık değil mi bu kıza? Niye böyle davranıyorsunuz?
Maya ile Vesile'nin arasındaki fark işte beni gitsen yani.
Ne yaptılar Özgü?
Her yerim yapış yapış oldu.
Saçlarında beyazlar çıkmış. Tel tel.
Şaka yapıyorsun.
Özgü. Vallahi yemin ederim.
<laughs> Allah Allah.
Bembeyaz saçın. İnanılır gibi değil.
Ya Maya tamam. Beyaz, ben krem şanti sürdüm saçıma. Onu boş ver.
Aa, neden?
İşte ben kendime o kadar üzgünüm ki şu anda.
Krem şanti mi? Ben de bazen öyle şeyler yapıyorum biliyor musun? Anlıyorum seni Özgü ya. Hep üzüntüden olur bunlar.
Hayır.
Keşke çağırsaydım, beraber sürerdik krem şanti.
Neyse.
Yerdim ben bir de. Niye beni çağırmadın ki?
Neyse Maya'cığım, benim sana bir şey açıklamam gerekiyor.
Söyle Özgü.
Admin bana bir şey söyledi. Seni kreatörlüğe alacak ama bana bir tane daha şart koştu.
Ne dedi? Ne? Yaptık artık. Aa, yeter artık.
Bir dakika. Ama son olarak bunu yapmazsan bir daha kreatör olamayacaksın. Hayatın boyunca.
Niye Özgü benim Niye Özgü seni aracı ilan ediyorlar? Ben kendim bir şahıs değil miyim?
Ben adminle konuştum. Bana ne dedi biliyor musun?
Benimle de konuşabilir. Ne dedi?
Pembe rengi terk etmen için son 5 dakikan. Şu an pembe son renk günler <laughs> yaşıyorsun.
Ne diyorsun Özgü?
Şu anda son pembe renk günlerini yaşıyorsun. 5 dakika sonra siyah olacaksın.
Neden?
Admin söyledi.
Olmayacağım.
Olacaksın.
Olmayacağım.
Olacaksın.
Olmayacağım Özgü.
Olacaksın.
Niye ya ben siyah oluyorum? Niye?
Admin dedi çünkü, tamam mı? Bu benim kararım değil. Ben kararım kendi kararım olsaydı senin yanında durmak isterdim ama bu gerçekten benim kararım değil.
Neden peki albüm benim siyah olmamı istiyor?
Bilmiyorum. Git sor.
Sarı olmamı isterdi.
Ama tek bildiğim ne biliyor musun? 5 dakika sonra simsiyah olacağım.
5 dakika sonra.
Evet.
Niye Özgü?
Neyse ben seni koyayım.
Neden ya?
Ben seni koyayım.
Ya niye siyah?
Tamam mı?
Ya bari sarı olayım.
Sarı ne
Yeşil de olurdu. Mavi olayım ya bari.
Tamam Mayacığım.
Ya bari turuncu yapın ya beni.
Sarı olmak zorundasın.
Ya yeter artık Özgü. Kahverengi de olamıyorum. Ya ne siyah?
Tamam Mayacığım.
Beyaz olayım bari be. Hayalet gibi gezerim.
Bir dakika ya, senin saçın yok ki, sen nasıl krem şanti sürüyorsun?
Yeter artık.
Sen nasıl krem şanti sürüyorsun? Senin saçın yok.
Tüylerime sürerdim.
Sürerdin. Ne zaman sür?
Artık ben de çok üzgünüm. Gel be. Ben de süreyim mi?
4 dakikan kaldı.
Ya Özgü ya. Bir şey de. Hadi git söyle. Git söyle Özgü.
Lan koltuğumun taksidi bitmedi.
Git söyle hadi. Hadi admine söyle.
Hayır.
Hadi. Hadi git.
Ne yapıyor lan tekme?
Git.
Oğlum bak.
Git söyle hadi.
3 dakikan kaldı.
Ya Özgü yeter.
Evet arkadaşlar, şimdi görevlere devam ediyorum. Bir havlu mavlu yok mu arkadaşlar, saçımı sarayım. Görev Vesile'ye pembe şeyler giydir ve Vesile bebekmiş gibi davran. Ceza Blackpink Shutdown şarkısını söyle. Maya'nın istediği her şeyi yap. Bir de 2 tane ceza vermiş. Uyanağa bak sen, düşürdüğünüz hale bak, bir de 2 tane ceza veriyorsunuz ha. Ben de yapacağım ha. Vesile'ye bebekmiş gibi davranırım daha iyi. Al şu telefonu, al git şarjı tak, şarjı bitiyor.
Seninle konuşmuyorum.
Aman da Vesile, aman da aman.
Seninle konuş. Ne oldu sana ya Özgü?
Vesile.
Sen niye kafana onu taktın?
Aman da Vesilem ne yapıyormuş?
Ne yapıyorsun be?
Sen acıktın mı? Gel.
Ne, acıkmadım.
Gel, acıktın sen. Acıktın sen.
Yo, acıkmadım.
Sen şapkanı mı beğenmedin?
Bir şey söyleyeceğim Özgü.
Sen şapkanı beğenmedin.
Sen kafana niye onu taktın? Duş mu aldın?
Yo. İşte.
Demin de saçına krem şanti sürmüştün. Duş almadın mı?
Yok.
Saçında var ya, bit çıkma ihtimali yüksek. Bitlenme ihtimali yüksek, ben sana söyleyeyim. Çünkü krem şanti çok tatlı bir şey olduğundan dolayı.
Aman da bebişim, sen biliyor musun?
Bak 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 bir bak.
Sen ne zaman öğrendin bunları?
Dinle bir dinle.
Sen ne zaman öğrendin bunları?
Dinle bir Özgü.
Sen ne zaman öğrendin?
Özgü bir dinle dinle.
Sen ilkokul eğitimini mi tamam?
Dinle bir dinle. Dinle bir dinle. Özgü. Kafanda bir çıkma ihtimali çok yüksek.
Sen ilkokul eğitimini mi tamam?
Çünkü şekerli bir şeyi kafanda çok fazla tuttuğunda mikroplar ürüyor.
Çok tatlısın. Senin uykun mu geldi? Sen uyumak mı istiyorsun? Ben sana odamı yapayım. Ha?
Sen bana niye böyle davranıyorsun?
Sen oda mı istiyorsun?
Sen bana neden böyle davranıyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi? Bebeğim, ben her zaman senin yanındayım, tamam mı bebişim?
Sensin bebeğim.
Eğer bebiş, tamam mı?
Tamam mı?
Eğer bir ihtiyacın olursa ben seni şimdi okula götürüyorum. Sana orada güzel güzel eğitimler vereceğiz. Kağıt uçak uçuracağız.
Ben sana eğitim vereyim.
Kağıt uçak uçuracağız orada.
Ben sana eğitim vereyim.
Bir sürü şey yapacağız.
Kağıt uçakla eğitimin ne alakası var?
Kağıt uçak uçuracağız.
Uçurmayacağım.
Uçuracağız.
Hayır.
Sen benimle inatlaşıyor musun? Sen büyüdüğünde annenle kavga mı ediyorsun?
Büyüdüm de mi? Asıl sen büyüdüğünde bana kağıt uçak mı uçuruyorsun?
Annenle kavga mı ediyorsun? Gel bakalım, gel bebiş gel. Gel yanım.
Maya'yı çıkartıp yapsana, o hem çok sever.
Gel kucağıma buraya.
Ha?
Bak şimdi.
Ben sevmiyorum.
Bak aşkım. Bak nasıl uçuracağız şimdi. 1, 2, 3. Vay çok güzel değil mi?
Ay gerçekten ya.
Gel bakalım.
Kağıt israfı ya. O attığın kağıt için kaç tane ağaç kesiliyor, haberin var mı senin?
Sen
Sen ne hadle o kağıdı atıyorsun ya? Bir de eciş bücüş bir şeyler yapmış. Uçak diyor bir de adına. Sen ne yapıyorsun ya?
sana süt falan.
Sen insanlığa nasıl bir zararsın ya?
Bir dakika. Sana süt yok.
Nasıl bir zarar ya?
Sana süt yok. Cezalısın.
Sana süt yok be. Süt isteyen mi var zaten?
Cezalısın. Tamam mı? Seni odaya kilitleyeceğim. Bir gün boyunca orada kalacaksın.
Polisi ararım.
Ara. Sen benim çocuğumsun.
Sen beni odaya kilitleyemezsin.
Kilitlerim.
Öyle bir hakkın yok.
Var.
Öyle bir hakkın yok.
Bak şimdi nasıl kilitliyorum.
Haklarımı biliyorum.
Bak şimdi.
Seni gider şikayet ederim.
Bak şimdi. Git kilitle. <laughs> Git et.
Anladın mı?
Seni buraya değil. Bak buraya da değil.
Sen beni cahil mi zannediyorsun ya?
Ben seni üst kata buraya.
Sen beni cahil mi zannediyorsun ya?
Ben seni hapishaneye buraya.
Sen ne hadle böyle bir şey yapıyorsun ya?
Bak bunların arkadaş ol bak. Bak arkadaş ol. Azıcık arkadaşın ceza aldığını annene bağıramazsın. Ben gidiyorum.
Anne mi?
Ben gidiyorum.
Sen benim annem olamazsın be.
Ben gidiyorum.
Sen benim annemin tırnağı olamazsın ya.
Ben gidiyorum.
Ya ne gidiyorsun? Git defol git be.
Gidiyorum. Sen de orada.
Ay kitlediğini zannediyor bir de, bu kadar IQ olur. Kapı açık.
Sen de. Ben seni orada hapishaneye kilitledim.
Kapıdan çıkabilirim. Haberin var mı?
Ben tamam evi kilitliyorum ben. Kilitliyorum.
Kitle be, ışınlanırım.
Işınlanamazsın.
Neden?
Öyle işte. Kilitledim. Herkes için tamam. Sen de çıkamazsın.
Tamam Özgü, madem mutlu olacaksan.
Gidiyorum. Ya.
Sürpriz!
Şimdi olmaz ya.
<laughs> Özgü? Özgü? Sen niye kafana onu taktın?
Tamam. Şey yapsam.
Anladım ben.
Ne?
Sen Muhteşem Yüzyıl'ı mı seyrettin?
Muhteşem Yüzyıl mı?
Oradaki Sultan Süleyman'ı mı özendin sen?
Ne alakası? Sultan Süleyman erkek, ona niye özeneyim?
Aa, anladım. Sen padişah olmak istiyorsun.
Ben gidiyorum tamam mı? Hepiniz göreceksiniz.
Kavuk mu taktın kafana? Kavak mıydı o? Kavak. Kavuk muydu?
Ben duşa giriyorum.
Neden Özgü? Psikolojisini bozdunuz arkadaşlar. Mutlu musunuz şimdi? Saçına krem şanti sürüyor. Kavuk takıyor ya. Yazık bu kıza ya. Arkadaşlar böyle yapmayın. Hoşça kalın. Ne yaptı ki bu şimdi? Ne çekti acaba?